Selamlar gençler, sizlerle birlikte REDLİNE Roleplay'indeyiz ve yanımda sunucunun sahibi, Y K'sı, her şeyi var. Hoş geldiniz.
Eyvallah, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, sen bana bir kısaca sunucuyu özetle istersen. Gelen arkadaşlar neyle karşılaşacak bilelim.
Şimdi e, sunucumuz global konsepte İstanbul'da geçmekte. Yani yabancı isim vesaire falan filan yapabilirsiniz. Sunucumuzda yüzde yüz mal varlık bulunmakta. Yani atıyorum A sunucusundasınız, orada oynuyorsunuz. E, bir aranızda kötü bir şey oldu. Biz onun yüzde yüz mal varlığını vermekteyiz size.
Yüze kadar.
yüzde yüz atıyorum A K'sin var, ver. Atıyorum arabası mı var, ver. O şekilde yüzde yüzüne kadar vermekteyiz. Ee, onun dışında sunucumuz Medium Plus. Ee, politikalar hard. Hani hiçbir şekilde şeye, hani atıyorum, e, A D K'ya, D M'e, O, O C küfüre vesaire hani hiçbir şekilde izin vermiyoruz.
D M'dir, odur budur.
Gördüğüm gibi ben jail'ini, banını vesaire neyse cezasını veriyorum. Ee, bu şekilde.
Eyvallah. Infolarda da sanırım bir çekiliş infosu var. Önce ben şu bir giriş kodunu alayım mı?
Doğrudur.
Aktif mi şu an?
Aktif.
Tamam. Kupon, boşluk. Ee, büyük mü?
Yok, kupon değil. Şimdi şöyle anlatayım.
Ha, ilk giriştekiydi.
Aynen, ilk girişte, e, Mertopolitan yazacaklar ama i'yi I ile yazacaklar.
Aynen.
E, o şekilde yazarlarsa, e, yüz bin T L giriş parası, elli T L bakiye, e, bir de yirmi günlük V I P dört kazanabilirler.
Neredesin ya? Süper valla. İlk girişte ben size onu gösteremedim ama karşınıza kutucuk çıkacak. Oraya büyük harflerle Mertopolitan yazacaksınız. İ ile değil. Ona dikkat edin. Bir kişiye de A K kırk yedi, bir kişiye de üç yüz elli T L O C market bakiyesi veriliyor. Allah başlangıç için süper.
Doğru.
Hani şu kodu sayma, şu A K ile üç yüz T L'yi alamasanız bile market bakiyeniz geliyor. yüz K I C paranız geliyor. Bir aylık V I P'niz geliyor. Hani sıfırdan fresh başlangıç bile demiyorum. yüzde yüz mal varlığınız var. E daha da bir söze gerek yok diye düşündüm ben bunun üzerine. Sistemlere doğru kayalım.
Yani daha da ne yapalım? Şimdi burada slash otopark yazdığımızda otopark sistemimiz açılmakta. Bu otopark sistemi, e, oyundaki araçların, hani üstünüzde olan araçları fa-, vesaire birlik araçlarınızı göstermekte.
Aynen. Çıkart, iptal seçeneği.
E, F P S optimizasyonunu vesaire hani daha stabil hale getirmek için yaptığımız bir sistemdir bu. Ya burayı biz satın aldık Sweet Bonanza'yı iki bin, iki bin yüz liraya falan. Ondan sonrasında dağıldı yani bu sistem.
Evet. Ha, normalde siz mi almıştınız yani?
Yazık oldu. Ya satın almıştık.
<laughs> Eyvallah.
Sonrasında birkaç satın alanlar da dağıtmış. Hani gitti ya.
Aynen, bazen her sunucu koruyamayabiliyor sistemlerini. Dağılabiliyor, açılabiliyor.
Evet.
Radyolar, keylogger'a tıklıyorlar. Ee, M T A'ya yayıldı bu. Burada da olduğunu gösterelim. Yazık olmuş. Ama gelir burada denersiniz.
Burada slash kenevir topla yaptığımızda bir adet kenevir topluyoruz.
Evet.
Sonrasında gidip, e, onu bir maddeye çeviriyoruz. Ardından size bir miktar, aynen bir şekere çeviriyoruz.
Şekerlemeyi.
Ondan sonra size bir miktar para veriyor. İsterseniz o şekeri satabilirsiniz.
İster de kullanabilirsiniz değil mi?
İsterseniz şekerlenebilirsiniz.
Eyvallah, tamam. Zaten bilindik. Burada da var.
Bizde mermi üret diye bir olay yok. Bizde her şey kendin yapıyorsun. Burada slash mermi paketle yaptığımızda, e, Bir output chatbox atması lazım. Ben sana bir de para vereyim.
Parayı ver öyle yazayım ben. Aynen.
Ee, orada Colt kırk beşten A K kırk yediye kadar tüm mermileri üretebiliyoruz. Ve V I P'niz var ise yarı fiyatını ür-, üretiyorsunuz.
Ha.
Hani V I P birim varsa mesela yüz lira daha az kesiyor. Mesela V I P iki varsa iki yüz lira daha az kesiyor gibi gibi. Ondan sonrasında şurada geliyoruz. Slash mermi paketle yazdığımızda mermiyi paketliyor.
Ha, biraz daha role kattınız yani.
Aynen, biraz daha rolsel, hani daha stabil bir sistem.
Yani içeriğin zengin olması daha iyi. Güzel ama.
Aynen öyle.
Buradan da gelip yani böyle basitleştirilmemiş şekilde üretim, paketleme, akış makış şeyler yaparsınız derken
Aynen öyle. Ee, şimdi ben sana bir adet fabrika vereceğim. Bir adet silah fabrikası kurayım sana mesela. Bak şimdi slash fabrikalarım yazdığında ha, tekrar aç kapat aynen.
şimdi geldi. Tamam, şimdi fabrika I D'miz on dört, türü de silah diyor.
Şimdi, şimdi slash fabrika kasa boşluk fabrika I D yazdığında
Boşluk on dört yaptım mesela.
sana silah verecek.
Aynen hızladım. Bir beş oyun saatine ihtiyacınız var ama silahları çekmek için.
Aynen, o ben sana vereyim. Ee, mesela atıyorum bu hafta ne vermiş? Bir M P beş vermiş, bir de Colt kırk beş vermiş. Doğru mudur?
Aynen.
Atıyorum öbür hafta M P beş, Uzi, Uzi Tek dokuz değişkenlik sağlıyor.
Hmm, değişkenlik gösterecek yani.
Haftadan haftaya alabileceğiniz bir sistem. Bu da, e, donate bir sistem.
Ha, ekibin varsa haftada bir ekibine dağıt, sat, kullan, sana kalmış diyorsun yani.
E, aynen öyle, aynen öyle. E, onun dışında araç fabrikası, bir de sigara fabrikası da aynı şekilde, e, koy, verebiliyoruz.
Mantıklı. Verdiler. Şöyle yine tekrar fabrikalarım yazıyorum. Burada on beş on altı var. Örnek veriyorum. Fabrika kasa on beş yaptım. Bana bugün, pardon bu hafta için üç araç verdi. Ben de büyük ihtimal arka planda araç modları yükleniyor. Ya da sunucu henüz açılmadığı için modlar yok. Ee,
Bu modlar bu, e, Elegi Sultan olduğu için bunlara mod eklemedik.
ha, eyvallah. Tamam, onlar mantıklı. Diğeri de yükleniyor diye düşündüm şu an.
Diğeri de, e, Flash, o yükleniyor.
Eyvallah. Güzel modlu araç veriyorsunuz yani.
Onda sil var onda. Ya bir adet modlu araç, iki de modifiye edebileceğiniz araç.
Mantıklı. Bir de şey vardı. on altı vardı.
Sigara, o da iki yüz bin T L para vermekte. Bu sistemde haftalık yapabiliyorsunuz bunları.
Aynen öyle.
Atıyorum bu hafta pazartesi yaptın, öbür hafta pazartesi yapabiliyorsun gibi.
Mantık.
Ee, zaten süreni yazsan da bak sen yaz bak, süren zaten yazıyor.
Yaparsanız
yedi gün bekleme süren gibi var, yazıyor zaten.
aynen öyle. Petbox'ı veriyor. Güzel.
Ee, onun dışında özel benzinlik, özel hastane donate olarak alabiliyorsunuz. Bir adet benzinlik oluşturun mesela. Ee, al bu arabayı. Tam benim olduğum yerde.
Burası değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Eyvallah. Şimdi sizde tamam.
Slash jet al yazacağım.
Sizde verildiği zaman böyle boşluk olmayacak. Şu anda biz aldık deniyoruz. Miktar bu galon miktarı mı?
Aynen öyle.
yüz diyeyim.
Mesela atıyorum benzin deponda kırk litrelik boşluk var.
Aynen. Sağ taraftaki H U D'dan artıp indi bu arada.
Ee, e, işte hani onu doldurabiliyorsun vesaire falan. Ee, ondan sonrasında slash işletmeler, ben bunu kendim yazayım. Mesela seninki neymiş? Benzinlik olarak geçiyor. Tip bir.
Slash B kasa yazdım.
Ee, Şimdiki reis şurada, e, hani benzin aldığın yerde burada slash B kasa yazarsan
Aynen. Yazdım. Hop bir dakika, B yazdım. Kasanızdaki para diyor. Şimdi ben daha demin kendim satın aldığım için benden para kesmedi herhalde.
kasa,
Sıfır o yüzden.
aynen büyük ihtimal o şekilde. E, aynen o şekilde hatta. E, e, şimdi parayı çekmek için slash B para çek yazacaksın.
Evet.
Mesela atıyorum iki yüz lira var, çekeceksin onu gibi gibi.
Tutar diyor. Mantıklı abi. Yani burada kendi başınıza yetkili olmadan da sunucuda bir şeyler yapabiliyorsunuz.
Ee, Tabii tabii. Aynı şekilde hastane sistemi de var ama hastane sisteminde birkaç bug var. Ee, onları fixleyip aynı bu şekilde aynı mantıkta olacak.
Sunucu açılışı ne zaman peki? Onu da öğrenelim.
Çarşamba günü, e, yirmi çift sıfırda açmayı planlıyoruz.
Eyvallah. Siz salı günü izleyeceksiniz. Bir gün sonra akşam sekizde sunucu açılıyor.
İnşallah bakalım. Onun dışında şimdi şöyle, e, ben sana birkaç adet M P beşim vardı, doğru mudur?
Var.
Ben sana birkaç adet skin vereceğim. I'da silah yerinde sana skinler gelmesi lazım. İstediğin herhangi birini tak ona.
Aynen. Şöyle bir duralım da bakalım beraber. Ahtapotu yaptım mesela bakın. Böyle düşkelalı duruyor. Ee, Hello Kitty'li var. Onu da bir daha basıyorsunuz. Farklı farklı skinler var. Bunları da istediğiniz silahlarda kullanabileceksiniz.
Doğrudur. Onun dışında vergi sistemimiz bulunmakta. üç günde bir aracınıza vergi cezası yazılmakta. Hani vergi kesiliyor.
Anladım.
Ee, ve polisler atıyorum on bin T L ba-, e, vergisi geçen arabayı bağlamak, e, yani bağlıyorlar. Bunu rolsel olarak yapıyorlar.
Öyle bir hakları var.
Otomatik olarak değil, rolsel olarak bu. E, atıyorum siz o şekilde gezerseniz size hem ceza yazıp hem de aracı bağlıyorlar. E, bağlama parası da elli bin T L.
Oo, ben olsam kaçardım.
Yani onu yapacağınıza, e, verginizi ödersiniz. Tık tık yolunuza bakarsınız. Onun dışında radar sistemi gelecek. Ben sana hatta şöyle çekeyim radar sisteminde olacak maket polislerimizi.
Şimdi gördüm de geç gösterelim biz.
Şöyle trafik polisi olmakta. Buralara radar gelecek.
Çok iyi ya.
Ee, o radar, e, size ceza kestiğinde on bin T L'yi yine geçtiğinizde ceza puanınız veya ceza parası arabaya kesilen, arabanız çalışmayacak ve aynı şekilde polisler size ceza kesebilecek ve aracı bağlayabilecek.
Allah Allah.
E, sigorta sistemi olacak. Sigorta yaptırarak o cezaları bedavaya geçebiliyorsunuz. Mesela atıyorum, e, yedi bin T L'ye bir sigorta yaptırdım bir arabaya.
Oradan çatır çatır geç. Aylık sigortan bitmediği sürece araban çalışmama durumu, ceza durumu olmayacak.
O on, on adet sigorta şeyi vereceğiz mesela atıyorum. Şu anda örnek verdim, yirmi adet de olabilir, otuz adet de. Mesela atıyorum on adet, e, sana sigorta puanı vereceğiz. O sigorta puanlarıyla birlikte, e, sen radardan istediğin kadar on kere geçsen hiçbir şekilde, e, sana ceza işlemeyecek. Ama onu bitirdikten sonrasında tıkır tıkır cezalar araca yazılmaya başlayacak.
Eyvallah abi.
Bu da bu şekilde bir sistem olacak. Daha benim anlatacaklarım bu kadar.
Ha, eyvallah güzel.
Ee, anladığım kadarıyla sunucu oyuncuyla beraber gelişecek. Bunun artı yönleri şu olur. Oyuncu kitlesinin isteği doğrultusunda da bir şeyler yapılabilir.
Tabii tabii. Sunucumuz çarşamba günü yirmi çift açılmakta. Ee, bir şans verin diyorum. Ee, onun dışında admin alımları, E M alımları, J G K alımları vesaire vesaire. Bunlar da açıklamada büyük ihtimal, e, bizim sitemiz üzerinden geçilir. Ee, onun dışında yüzde yüz yine mal varlık verilmekte. Atıyorum öbür serverlarda hani olan mal varlığınızı veriyoruz. Bunları göz önünde bulundurarak yapın. Görüşmek üzere. Benim diyeceklerim bu kadardı.
Eyvallah. Valla gençler, sunucu gelişmeye açık. Sizle beraber gelişmeye daha da açık diyeyim. Zaten açıklama kısmında sunucunun bütün bilgilerini bulacaksınız. Şöyle ekrana da birlik yardımlarını vereyim dedim. En azından gelecek arkadaşlar sayıya göre neyin ne olduğunu görsün diye. Dediğim gibi ben şahsen beğendim. Siz de gelip bir şansınızı deneyin derim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.